Evet sevgili arkadaşlar, dün yaptığımız kardan adam hala da yıkılmadım, ayaktayım diyor ama kaşı, gözü, burnu hepsi düşmüş. Atkısı kalmış. Sadece kardan adam olduğu belli oluyor. Yıkılmadı, ayakta, hayatta, hala yaşıyor. Gördüğünüz gibi etrafta kardan eser kalmadı. Ve hava sürekli yağışlı. Ama ona rağmen bizim kardan adamımız yıkılmadım, ayaktayım diyor. Mahsun Kırmızıgül gibi dertlerimle baş başayım diyor gördüğünüz gibi. <clears throat> Şöyle alayım. <laughs> Kardan adamı gördünüz arkadaşlar. Evet, dün tam buraya yapmıştım.